Devletim abi, ben on bin isteyeceğim senden. yirmi beş bin.
Vallahi abi öğretmenler, memurlar, bak bu insanlar için bunun yapılması lazım.
Tabii.
Hakikaten memurun falan için ya çok zor şu an.
Kesinlikle.
Yani karı koca memur İstanbul'da geçinmeleri çok zor şu anda.
İmkansız abi. Ver kiraya bunu. Ve de ki abi sen kiranı düzgün ödediğin sürece ölene kadar burada kiracısın. Senin artık ev almana ihtiyacın yok. Çünkü ödeyebileceği lojman değil.
Lojman lojman sistemi değil mi ya bu işte?
Lojmanı çünkü sana direkt bedelsiz verirler. Burada bir bedel ödüyorsun ama rayiç bedelin yarısından da düşük bir bedel ödüyorsun.
Hmm. Aha.
Bu neyi tetikleyecek abi? Bu kiraya talebi düşüreceği için etraftaki mahallelerdeki kiranın da bedeli düşecek.
Bir de memuriyet artar abi İstanbul'da. Herkes <laughs> hanım sen memur olsana falan başlar.
Abi şimdi memuriyetin sayısı belli. Bu etraftaki mahallelerde de kiraya talebi düşüreceği için kirayı da belli bir seviyeye çekecek. Yani sokaktaki dışarıdaki adam da devletin dört bin, on bin, yüz bin konutu var abi kiraya verdiği. Sen nasıl ondan daha pahalıya kirayı verebilirsin ki? Veremezsin. Hop ne yaptın? Kiraları bir şekilde zapt ettin değil mi o tarafta?
Olur mu Mesut? Devlet benim paramla insanlarımı yaşatacak. Olur mu?
Yaşattın abi. Bunda sen de yaşarsın.
Benim vergilerim abi.
Çocuğun da yaşar.
Şşş, tamam.
Al işte.
Şşş, tamam. <laughs> Amerikalı taklidi yapıyorum sana.
Bu adam da var böyle ama böylece sen büyük şehirlerde kirayı dizginleyebilirsin. Yok onun yerine ne yapıyor? Ulan zaten sınırlı arazi var. Sınırlı araziye binlerce konut yapıyor. Bunu satıyor. E sattın. Adam kiraya veriyor sonra onu yüksek fiyattan başkasına.
Hmm.
Nasıl önüne geçeceksin? E sonsuz döngü yaratıyorsun. Kendi elinden rant kapısı açıp milleti çekilişle zengin ediyorsun. Yani bana bu çok saçma geliyor abi.
Hmm.
İstanbul'da arazi değerli, konut değerli, çekilişle daire mi satar devlet ya?
Çok. İşte seneler önce şey konuşulmuştu ya. Ne kaç sene oldu? on sene mi oldu abi? Anadolu yakasında imar alanı bitti falan dendi bir ara böyle.
Ne işte?
Millet çıldırdı. Bu sefer mevcutları yıkılıp dönüşmeye falan başladılar. Bir inşaat sektöründe durmaması gerekiyor çünkü biliyorsun orası da çok kritik bir sektör ya.
E tabi şimdi askerin arazisi. Ben ne güzel orman kalır, burayı park yaparlar belki falan diyordum. Büyük bir park. Ha yaptılar.
Ha, park aynen.
Taş parkı yaptılar. Onu da satmışlar. Sonsuza kadar devlet elinden çıkartmış onu. Yani kontrol mekanizmalarını elinden böyle yok ederek abi.
Ama dur şimdi çökme kanunu geldi biliyorsun. Çökertme kanunu geldi.
Ya
Böyle devlet herhangi bir noktada gelip ya sizin çok güzel eviniz varmış burada diyebiliyor biliyorsun.
ya onu bence bunu da buna da kızacaklar belki ama daha ilk kentsel dönüşüm yasası çıkarken bunu, bu yasayla beraber çıkması gerekiyordu abi.
Hmm.
Neden biliyor musun? Şimdi bir kere kentsel dönüşüm yasasında problemlerden biri. Bu arada ben uzman değilim. Ben yaşayan bir vatandaşım ve söylediğim her şey çok cahilce olabilir. Uzmanlar yazsınlar altına ama şöyle söyleyeyim.
Mesut emlaklarla alakalı on beş dakika atıp tuttuktan sonra bir anda şey oldu. Ha bu arada ben uzman değilim.
<laughs> Zaten orada beni linçliyorlar şu anda. Allah belanı versin diye.
Sen yorumlarda girdiler sana, sen daha dur. Oo sen ya- okuyacağız şimdi onları biz. Okey.
Abi son söyleyeceğim şey şu. Şimdi bak bir kent planı çizersin. Dersin ki İstanbul'daki sorunlar neler? Park alanı yok. Yollar çok dar.
Toplanma alanlarımız yok. Bizim İstanbul'u bu hale getirmemiz lazım diye bir ideal İstanbul çizersin. Sonra kentsel dönüşümü de bu ideal İstanbul'a ulaşmak için kullanman lazım.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Onun yerine biz ne yaptık abi? Beş katlı dairem mi var? Dur ben oraya bir on kat çıkartmaya izin vereyim müteahhite. Müteahhiti de zengin edeyim. Sana da sıfır daire vereyim falan tarzına böyle döndü.
Tabii.
Milletin birdenbire gecekondusunu rantla zengin edip cahilliğinden, adamın devlet arazisine çökme görgüsüzlüğünden yeni zenginler, görgüsüz zenginler oluşturdular bu düzen sayesinde. Ve şehir daha içinden çıkılmaz bir hale geldi.
Hı hı.
Niye? Daracık yollarda gökdelenler, devasa binalar yükseldi. Eskiden gecekondular vardı. Halbuki devletin şunu demesi lazımdı. Kral sen zamanında devletin arazisine çökmüşsün. Sana da birisi gelmiş tapu vermiş siyasi rant nedeniyle.
Şimdi hem onu hem de seni hapse atıyoruz kardeşim. Hadi yallah, ben olsam öyle yaparım.
Hapse değil. Arazine çöktük devlet olarak. Sana yine ben bir ev veriyorum ama evim burada. Ben de burayı uygun bir hale getireceğim. İnsan yaşayabilecek, araba geçebilecek bir hale getireceğim. Yani parkıyla, geniş yollarıyla, bilmem nesiyle bir yaşam alanına çevireceğim. Ama senin evin artık burada olmayacak. Ee, burası benim falan. Değil abi, senin burası değildi zaten. Yani bak deden çökmüş buraya. Tapularda kayıtlı. Gecekonduymuş burası. Ben de aldım demesi lazım. Ama tabii böyle işletilir miydi? Bilmiyorum. Sana bana mı gelirler diyorsa çık lan evden diye.
Ha, yani işte nasip aslında bu, bu çok ilginç bir şey ya. Ee, nasıl söyleyeyim? İyi niyet ve vatanseverlik ne yazık ki sistemlerle kurulamıyor, anladın mı? Bu böyle şey ilginç bir konudur.
Evet evet.
Yani ahlak felsefesinin bir konusudur bu. Yani neticede sen en güzel kanunları koyabilirsin, anladın mı? Getir. E, uzmanları gelsin, Hammurabi gelsin, anladın mı? Yani en kral kanunu yazdır böyle. En güzel sistemleri kur. Yani onu uygulayacak bürokrat, onu uygulayacak memur, devletsever, vatansever birisi ise herkesin faydası için çalıştırabilir. Ama popülist birisi ise, anladın mı? Ben bugün doldurayım keseyim, yarın Allah kerim, hani ne olacak diyorsa e o zaman abi tabii ki şey dönmeyecek ki. Yani sen en güzel kanunu da koysan e, toplumun ve herkesin faydası için çalışmak yerine bugün on kişiyi zengin edeyim. Nasılsa ben hani bir sonraki seçimi de oradan götürürüm. Tamam, oradan da zaten o on kişiden bir tanesi de bana oradan iki tane de araba ateşler falan kafasına çok giriyorlar. Ya bu yozlaşma denen şey bu işte zaten. E bu yozlaşmayı durduramıyorsun.
Abi
Bunu durdurmanın da bir yolu vallahi nasıl olacak ben bilmiyorum. Yani bu Türkiye ta bana sorarsan belki yetmişlerden seksenlerden beri bu açmazda ve bu açmaz giderek hızlanıyor. Yani bu şey gecekondulara e, tapu vermeler kaç senesinde başlamış bizim ülkede? Ben çocuktum, bebektim yani ilkokuldaydım, onu hatırlıyorum.
e tabii canım hep duyuyorduk işte ya. Hep hep duyuyorduk abi gecekondular. Ya bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'nin arazisini gösterirler. Gecekondular zapt etmiş. Orada tapulanmışlar abi. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin arazisini nasıl zapt edersin abi?
Hmm.
Deliriyorum düşündükçe yani. Devasa bir arazisi varmış onun zamanında.
Göremiyorlar, denetleyemiyorlar bir kısmında gecekondular yapılmaya başlanmış zamanında işte böyle hikayeler.
Bu arada şey çok ilginç. Ben sana diyorum ya City Skylines oynuyorum yine belediye başkanlığı yapıyorum falan filan diye.
Hı hı.
Mesela işte haberler çıktı böyle devlet araziye çökecekmiş işte istediği yeri yıktıracakmış falan filan diye böyle.
Nasıl ya?
Dedim ki zaten öyle değil mi lan? Çünkü City Skylines'ta böyle bir tane şey var, işaret var.
Dozer inşaatı.
Dozer böyle diyorsun ki lan bu mahalleyi boşaltın diyorsun. Herkes gidiyor böyle.
<laughs>
<laughs> Hiç cart curt hiç kimse sesini çıkaramıyor valla. Böyle geliyorsun. Sizin mahalleniz vardı ya evet park yaptım orayı otopark yaptım diyorsun böyle. Yarım iki ayda böyle tak herkes Allah gö- göç veriyor şehir otopark oluyor falan. Dedim lan biz City Skylines inanılmaz yetkilerle iş yapıyormuşuz yani. Hani demek ki normalde yani ben şeye şaşırdım. Aa devlet zaten çökemiyor muydu falan dedim. Ama çökebiliyor artık o yüzden <laughs> sıkıntı yok City Skylines gibi. Reis bundan sonra açar paneli böyle der ki hmm, <laughs> burayı park yapın.
Yani çözümsüz sorunlar çözülebilecek gibi de durmuyorlar. Allah kiracının da kirasını ödemeyen kiracının ev sahibinin de yardımcısı olsun. Hiçbirinin çözümü yok. Çünkü geçen avukat arkadaşı aradım.
Yok.
Bir sorunumuz vardı, halledeceğiz. Bana diyor ki bana kiracı sorunuyla gelme de diyor.
Aha.
Kira kiracı sorunuyla. Ne sorunla gelirsen gel çünkü bunlar çözümsüz şu anda diyor bana.
E, o çok fena. İki buçuk üç sene deniyor abi. Yani şu anda ben de geçenlerde bir şeyle avukatımla konuştum. İki buçuk üç sene civarına kadar uzamış bunlar. Arabulucuya falan gidiyormuşsun artık bir de mahkeme. Yani mahkeme artık tükürüyor seni. Gidiyor diyor ki Allah kahretsin gelmeyin gidin arabulucuda çözün diyor. Arabulucuda da zaten çözecek olsan sen çözersin.
Tabii canım.
Ama arabulucu altı ay oradan gidiyor, oradan gidiyor, oradan gidiyor. Hadi bir sene sonra yine mahkemelik oluyorsun. İşlem de inanılmaz uzamış bir de yani.
Abi inşallah herkes ev sahibi olmak istiyorsa olur ya da uygun bir fiyatlı evde kalır ama dediğim gibi bence devletin bu TOKİ olayında ev satış işini düşünmesi lazım sınırlı arazide. Şimdi bir diğer konu var. Abi dijital.
Lego Fortnite.
Ha bak Lego Fortnite da güzel.
Biraz da ne- neşeli şeylerden konuşalım. Ha bir de inşaat konuşuyoruz. Biraz da Lego Fortnite konuşalım. Baktın mı Lego Fortnite'a ne diyorsun?
Bence çok güzel bir oyun olmuş. Zaten Lego'nun böyle bir oyunu vardı biliyorsun. Şimdi ismini unuttum. Lego Universe miydi bir şeydi.
Lego World. World World. Aha.
Yani Lego World evet. Bartu oynuyordu onu ve neredeyse her konsolda vardı, çalışıyordu o.
Aha.
Ve güzel de bir oyun. En son Xbox'ta oynuyordu onu. O oyunun Fortnite'da daha iyi görünen versiyonunu yapmışlar.
Ee, abi ben şöyle başta baktım Fortnite Lego yazıyor ya ben Fortnite yani böyle şey olduğum için hiç bakmadım bile. Sonra sen söyleyince lan dedim bu Lego Fortnite neymiş bir bakayım falan. Aşırı tatlı bir şey ya. Açık dünyada inşaat yapıyorsun zaten Fortnite'da da.
Tabii tabii. Tam çocuğunu önereceğin oyun.
Ben işte Lego olunca aa dedim bayıldım. Ben kendim oynayacağım. Senin Bartu'yla beraber biz oynarız artık. Aynı yaşın oyunları oynarız demek ki.
Evet evet.
Ve de galiba Türkçe çıkacak. Çünkü Lockpick diye bir tane Türkçe lokalizasyon şirketi var. Ee, onlar Insta, LinkedIn'de paylaşmışlar geçen. Bu projede de çalışma şansımız oldu falan filan diye.
Aa,
Bir de Türkçe çıkarsa daha tatlı yani. Hani böyle hakikaten çocuksu, keyifli, inşaat, inşaat, Lego bir de bence her yaştan insanın oynayabileceği bir şey.
süper.
Kendim de oynadığım için söylüyorum yani.
Direkt ücretsiz bir eklentiymiş, oynanıyormuş.
Bedava evet bu arada.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Fortnite'ın yani Epic'in daha doğrusu şu ana kadar yaptığı en büyük hizmet olabilir bu.
Ya bize Fortnite indirtmesinler. Ben bu yaşımdan sonra Fortnite oynuyor dedirtmem kendime ya.
İşte indireceksin, eklentiyi kuracaksın abi.
Tüh.
Kurma sebebi.
Çakal herifler ya.
Ya ben şöyle düşünüyorum.
Ulan bugün eklenti indiririz. Yarın bunlar para da harcatır bize. Der ki aynı Lego setinin iki, iki tuğla daha büyüğüne on dolar verir misin falan der. Deriz çok pahalı dolar veremem. Neyse ki her şey dolara geçti. <laughs> Kafa rahatladı.
En azından oradan bir takviye yaparım diyorsun. Ama bu oyunu ben tavsiye ediyorum gördüğüm kadarıyla. Bir de Fortnite değil sonuçta yani. Öyle öldürme öldürme üstüne değil, yapı yapma, hayatta kalma üstüne yapmışlar. Biraz Minecraft'ın Lego versiyonu Fortnite'la harmanlanmış.
Ya Fortnite'ın da öldürmesi çok zaten tatlış öldürüyorlar ya.
Evet evet.
Hopidik diye vuruyor böyle. Ay falan diye bayılıyor herkes.
Kıt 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 yapıyor.
Hiç öyle aa falan diye kolu kopan kola karakterleri yok zaten. Fortnite hep bir çocuksuluğunu korudu yani.
Abi Lego'dan sonra söylemek istediğim bir konu var. Türkiye'de dijital telif yasası çalışmaları sürüyormuş. Dijital telif. Yani senin yaptığın bir içeriği kopyaladı adam.
Evet.
Sen bu sefer yasalarla korunan bir içeriğe sahip olacaksın. Nasıl işleyecek, nasıl sürecek, Avrupa'yı şey alacağız demişler ama özellikle demişler ki gazete bir haber yapıyor. İnsanlar gazetedeki haberleri çalıyor demişler.
Hı hı.
Burada iki tane unsur var. Birincisi bu Twitter'da bir sürü tweet atıp haber platformu gibi isimler alan Twitter platformları doğmaya başladı. Bunlar aslında haberleri ajanslardan ve gazetelerden direkt alıyorlar.
Evet ya çok
Yani kendilerinin bir haber kaynağı da bir gazetecilikleri yok.
Hacı bir de full manipülasyon mu onlar?
Tabii onlar belli bir yerden sonra manipülasyon da yapıyor.
Full manipülasyon.
Mesela güneş yarıldı, radyasyon saçıyor diye haber baş basmış. Sadece başlık.
Hmm.
Halbuki öyle bir dünya yok yani. Güneşteki her zamanki değişimler bilim insanına sorsan. Ama bunlar fotoğraf koyup güneş yarıldı ve dünya yok edecek gibi böyle saçma sapan manipülatif haberler yapabiliyorlar.
Yok bir de ben seçim döneminde takip ettim öyle birkaç tane account. Yani seçim döneminde hatırlarsan böyle bir son haftalarda kim kimle eli nerede falan çok karıştığı bir dönem olmuştu. Ulan haftadan haftaya bir haber sitesinin duruşu değişir mi? Yani onlarda da arka planda bir şeyler değişiyor.
Evet, değil mi?
Görüyorsun. Bir de böyle Instagram'da, Twitter'da falan çok paylaşılıyor böyle accountlar. Yok zaten habercilik ahlakı falan dediğimiz şey <laughs> Türkiye'de on beş sene öncesine falan ait bir şey ama yani e, çalıntı haber desem var. Zaten şey var biliyorsun.
Evet.
Milletin Reddit'te, Twitter'da yazdığını al, ondan işte Instagram'a içerik yap.
Aynen öyle, doğru.
Instagram'daki içeriğin ekran görüntüsünü al, oradan TikTok'a at, TikTok'a robota okut falan. Şu an böyle kim kimin malını nereye koyuyor, ne yapıyor falan hiçbir şey takip etmenin imkanı kalmadı yani.
Şimdi bu telif yasasında sadece işte konuşulurken yetkililer gazetelerdeki haberler çalınıyor falan demişler ama bence genel kapsayıcı olması lazım. Çünkü sokaktaki vatandaşın ürettiği komik TikTok videosunu alıp iki milyon üç milyon izletip onun üstünden para devşiriyor ve bunu gazeteler yapıyor bu arada.
Hı hı. Tabii.
Gazetelerin de şey başlıkları var. Bildiğin kelli felli adamların, gazetecilerin çalıştığı platformda bu video sosyal medyada olay yarattı diye adamın videosunu hiç telif ödemeden şırrak diye koymuş oraya.
Aha.
Ya sen nasıl koyuyorsun?
Tabii tabii tabii.
Nereye koyuyorsun yani? Pardon da bir telif ödedin mi buna? İzin aldın mı? Yok. Ha, gazeteci. Şimdi ben bunun herkesi kapsayacak bir şekilde çıkmasını savunuyorum sonuna kadar. Kimse kimsenin abi şeyini çalamamalı, haberini. Evet.
Amerika'da şöyle bir şey var orada. İlginç bir durum var. Hatta globalde bile biliyor musun? Ee, bazı şirketler şeyi çözmüş. Viral olan videoları buluyorlar. Mesela Dımbıllan Reis vardı, hatırlıyor musun? Böyle tırın tırın diye ağzıyla böyle müzik yapıyordu mesela.
Evet.
Adam şunu yapıyor. Gidiyor. Dımbıllan Reis'i buluyor. Adresini buluyor. Hocam diyor, siz diyor meşhursunuz. Allah Allah falan. Adam mesela haberi yoktur diyelim ki. Ki vardır eminim de neyse. Diyor ki sen diyor bana ver diyor telif haklarını. Ben diyor bu işin peşine düşeceğim. Vakti zamanında bir karikatürist yapmıştı onu, hatırlar mısın? Kendi karikatürlerini vermiş bir avukatlık şirketine.
Evet, evet.
Adam geriye dönük son on on beş senede internette kim paylaştıysa karikatürü yapıştırmışlar telifi. bin lira oradan, bin lira oradan, ulan on bin kere paylaşılmış.
Onlar sanatçı olduğu için sanat eserinin çünkü sınırı yokmuş telifte. Öyle yaş sınırı, süre sınırı yok. Sanat eseri sayılıyorsa bitti onu paylaştıysan yani.
Ha, şimdi bu şirketler de şeyi çözmüş. Mesela gidiyor adama, meme olmuş herif, tamam mı? Sandalyeden düştü, meme olmuş diyelim ki. Hocam diyor sen diyor sandalyeden düştün değil mi? Evet benim. E sen orada bir performans yaptın değil mi diyor. Ha performans yaptın. Tamam at bu kağıda imzanı at tamam. yüzde kırkı senin, yüzde altmışı bizim. Hadi düşüyoruz peşine. Ya bismillah bir düşüyorlar abi peşine. YouTube'un YouTube'un anasını ağlattılar biliyor musun? Bir ara böyle çok büyük globaldeki YouTube kanalları, hele böyle reaksiyon kanalları vardır bilir misin? Adam açıyor reaksiyon yapıyor sadece.
Evet.
Tamam sen reaksiyon yapıyorsun da sen ağzını yüzünü yamuyorsun sadece. Karşı tarafta bir içerik var yani.
Abi in- YouTube'un en ünlü kanalı Daily Dose of Internet. YouTube'un en büyük kanalı ve sadece sosyal medyadan aldığı videoları yayınlıyor.
Hı hı. Heh. Şimdi o yüzden bazı çakallar ki çakal derken aslında bence akıllıca bir şey yapıyorlar. Mesela adam ay diyor timsah geliyor diyor, koşuyor adam, komik bir karakter böyle. Buluyorlar herifi. Basıyorlar hakkını, tamam mı? Alıyorlar. Aldıklarından sonra da gidiyorlar YouTube'a. Hadi bakalım diyorlar, telifsiz kullanmışsınız bizim görüntümüzü. Açıyorlar davayı. Yedir yedirebilirsen. bir milyondan başlatıyorlar davayı mesela. Atıyorum sonra da elli bin dolarda anlaşıyorlar. Ne olacak? Hava parası. Takırt diye alıyorlar yani.
Bence gideri var ya, yapsınlar. Bu dijital telif yasası işte herkesi korursa eğer problem kalmayacak diye düşünüyorum abi ben bir tarafta.
Yani inşallah onun uygulanabilirliği de tabii daha önemli ama e, en azından bir e, avukatlara, savcılara bir böyle rota vermeleri lazım ki çalıştırılabilsin böyle şeyler.
Ha, evet, yani böyle bir yasa tasarısı varmış. Oradan buradan gömçürtme iş yapıyorsanız haberiniz olsun. Yarın öbür gün sizi bulabilirler arkadaşlar sosyal medya videolarından dolayı. Twitch Güney Kore'deki faaliyetlerini noktalamış abi, maliyetleri kurtarmıyor bizi diye. Nasıl oluyor iş? Biliyor musun süreci?
Abi o kadar bakmıyorum ki, bunu ben de duydum. Ama yani yanlış anlaşılmasam da Twitch benim böyle e, Twitch benim için iyice lise gibi bir şey oldu. Seneler önce yayıncılık yaptım orada bir dönem, evet. Sonra anlaşmayla Facebook'a geçtim. Şimdi tertemiz YouTube'umda takılıyorum. Twitch'le alakalı benim en son duyduğum abonelik başına beş lira altı lira falan veriyordu Türkiye'deki yayıncılara. Yani zaten Türkiye'ye hayatında yatırım yapmamış, Türkiye'deki ekip kurmamış, Türkiye'yi zerre sallamamış bir platformdur. Haliyle hiç artık benim haberim yok. Twitch bir de en son porno sitesine iyice döndükten sonra porno ve kumar sitesine ben iyice salmıştı.
Abi kumar sitesi ya. Hani erotik ve kumar ağırlıklı bir siteye döndü full.
Tabii tabii. Yani ben şeyi özlüyorum böyle iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemi ben yayıncılık yaptığım dönem. Ulan P U B G oynanırdı. Açardım böyle Fortnite yeni oyun çıkmış hadi herkes yeni oyuna bir girerdi, bir heyecan olurdu. Oyun platformu diye geçen bir platformdu. Abi şu an bayağı Kıbrıs'taki her kumarhanenin bir tane masasının zaten direkt Twitch kanalı var. Artı kendi evinden kumar oynatan var orada. Artı zaten yani hanım kızlar memelerini hoplatıyorlar havuzun içerisinde. Ha orada da şeyi takdir etmek lazım. Meme hoplatanların en büyüğü vardı, Amorant. Amorant mesela direkt porno sitesine transfer olmuş. Artık porno sitesinin bir tanesi demiş ki abla demiş yani müşterimizi de Twitch'e götürüyorsun yani. Sen de hani bize de kötülük ediyorsun yani. Gel beraber bu işi yapalım yani. Ortak mı oldu ne yaptı bilmiyorum.
Olayın geldiği noktaya bak ya. Platformun düştüğü hale bak abi.
Eee Twitch'in bok yemesi.
Gaming, e-spor falan derken
Twitch'in bok yemesi. Twitch yani kendisini şey yapamadı. Çok net konuşayım. Twitch omurgalı bir platform olamadı. Yani şey diyemedi. Hocam hani her şeyin yeri belli. Hani bizim yerimiz bu değil. Hani atıyorum.
evet, politikamıza uymuyorsun diyemedi.
Ha ben burada şeyi eleştirmiyorum. Hanımefendi memelerini sallamak mı istiyor? Sallasın. Onun da müşterisi var. Hatta senden benden yüz kat iyi kazanıyorlar onlar. Yolları açık olsun. Ama kanka yani ben niye yan yana oluyorum şimdi? Ben teknoloji oyun konuşmak istiyorum. Yanda abla böyle hopidik hopidik falan edince bizim müşteri de kaçıyor kanka. Yani aynı mahallede biz barınamıyoruz.
Evet evet.
Ne yapayım?
Ya bir de kendini şey yapamıyorsun. Ben Twitch yayıncısıyım falan dedim mi adamın aklına o sahne geliyor. İki tanesinin arasında senin fotoğrafın.
Ha.
Hani böyle.
<laughs> Çok başıma geldi benim. Ben kaç kere canlı yayında kendime bakıyorum. Ulan bir tarafında kart oynatıyorlar, öbür tarafında Koreli kızın bir tanesi memesini sallıyor falan. O yüzden Twitch benim artık çok takip ettiğim bir platform değil. Ne yalan söyleyeyim. Çok problematik bir platform yani. O yüzden Kore'den niye çıkmıştır, ne yapmıştır emin de değilim ama Kore'de de medya baronlarının açıkçası biraz baskısı var diye duydum ben o konuyla alakalı. Kore'de çünkü e, biliyorsun bu işte K-pop'un, M-pop'un patlamasından sonra falan şey bir dünya kurdular.
Evet evet.
Yetenekli gençleri alıyor. Sözleşmeyle böyle yirmi yıl ölümüne